Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hangi mezhep üstündür diye bir soru sorulamaz. İslam üstündür. İslam'dan daha üstün bir şey yoktur. İslam'ın içinde ise kimin daha iyi, kimin daha güzel olduğunu sadece Allah bilir. Allah da bize bir karar iletmediğine göre şu mezhep öbüründen üstündür diyemeyiz. Ne deriz? A mezhebiyle, Hanefi mezhebiyle amel ediyorum, bunu biliyorum, bununla ibadet ediyorum deriz. Şafii mezhebini biliyorum, onunla amel ediyorum deriz. Benimki seninkinden üstündür dendiğinde dinimizi Hristiyanlığın düştüğü parçalanmaya doğru sürükleriz maazallah. Mezhepler arasında mekik dokumayı da kabul etmeyiz, mezhep dövüşünü de kabul etmeyiz. والحمد لله رب العالمين